Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Dead by Daylight oynayacağım. Şimdi bugün Arnold Wesker ile, umarım ismini doğru söylüyorum çünkü hatırlamıyorum, oynayacağız. Bu arada kanala Dead by Daylight videoları pek atmak istemiyorum ama video başlığı bulamadım. Zaten aklıma başka oyun gelmiyor şu anlık. Yani o yüzden böyle idare edin. Biliyorum <laughs> 4 ay içinde video at abi diyenler oldu. Merak etmeyin, artık video atacağım arkadaşlar uzun bir tatilden sonra. Tatil dedim, evde oturdum sürekli. Ama bu kadar uyumak yeterli benim için. Şimdi. Tamamdır.
I shall release Uroboros.
Yok Wesker, virüs falan yaymayacaksın bak. Başımıza belaya sokma bizim. Şimdi hemen jeneratör kontrole başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben uyuyorum. Ya direkt iki kişi oturmuşlar ya. Daha dakika bir ya. Kardeşim o jeneratörden ellerinizi çekin. Yasak jeneratör. İzin sen. Bak bak ışık aç. Durumu geleceğim oraya. Kardeşim utanmıyor musun lan jeneratör yapmayı? Ben izin verdim mi lan size? Ama oyunun sesi de fazlaymış lan. Sen kendini akıllı sanıyorsun ha? Nerede bu? Hı, gördüm onu. Ha şu an kendimi biraz enayi gibi hissettim ya. Ha şimdi fark ettim adamı. Arkadaşlar biraz monitörün parlaklığını düşürdüm o yüzden. Dur şuradakini. Gel lan buraya. Vurdum sana bir tane. Hı, gel şöyle sen. Aa doğru, ben palet kurabiliyorum özelliğimden. Şimdi hatırladım. Gel buraya. Hop.
Too bad you won't make it much further.
Şu paleti de al. Hem palet aldım hem de adamı aldım. Gel bakayım sen. Aynen o ışık şu an öyle bir işe yaradı ki arkadaşını kurtardın sen. Helal olsun lan. En azından arkadaşını kurtarmayı deniyorsun bak. O da bir başarı. Şimdi sen... Abi şu oyunun müziğini kıssam 2 dakikada ya. Arkadaş çaktırmış oyunu. Tamam anladım, müzik de kıstırmayacak çünkü bana. Abi şu oyunun müziğini birazcık kessem ya. Heh. Böyle daha rahat. Şimdi gel sen buraya. Atıldın şu özellikle.
Neyse boş vereyim onu ben. Şu jeneratöre baksam daha mantıklı. Abi nefret ediyorum böyle yerlerde. Bir de dolanmak zorunda kalıyorum ya. Gel gel sen buraya gel. Hop tuttum seni.
I expected more.
Seni de bir asayım da. Bak palette bir de paleti o palesini kurtarır mı sanıyorsun benden ha? O palesini kurtarır mı?
You disappoint me.
Kurtarmaz.
Is that the best you've got?
Bak bak. Hayır hayır hayır, kör etme. Adam kaçırdık. Ay tekrar kör oldum lan. Lan yine yeter. Lan siz ben dalga mı geçiyorsunuz? Ay sinir oldum ya. Bak bak bir de iyileştirmeye çalışıyor arkadaşını ha. İyileştireceğim ben seni arkadaşlar, merak etme. Gel sen buraya. Sen. Ben seni şöyle bir alayım da. Bir de tekrar kör oluyormuşum.
I'll see you dead.
Sakın. Lan bir salın. Abi sen ciddi misin ya? Tamam bunlar anladım, bunlar 4 kişi arkadaşıyla girmişler. Bana işkence yapacaklar. Gel lan buraya. Hı? Gel sen gel. Çok akıllı oyuncular yemin ediyorum ya. Ya sen yaralısın, ben seni bırakmayacağım. Sen bak bir ışık tutuyor ya. Atla şuradan. Hop. İndir şu paleti artık. Aha indirdim seni.
Poor performance indeed.
Kimse yok değil mi? Şunu çıktırmadan hemen alayım. Varmış. Hayır ya. Abi nefret. Lan yine mi kör oldum? Lan yeter. Yaptığınız ayıp lan. Ne oldu lan? Enfekte bulaştığın hareket hızı mı düştü? Hop gel sen gel.
Is that all you have?
Bak bak yine ışık tutuyor ya. Sakın sakın. İndir o feneri. O feneri var. Senin bir yere monte edeceğim ben. Gel buraya gel.
Just.
Ah be. Gel gel. O feneri var ya senin, ben öyle bir yere monte edeceğim ki sen unutamayacaksın. Hı? Dur arkadaşı gelmeden kaldır şunu. Hızlı. Wesker hızlı kaldır. Bak geldi. En azından arkadaşı için uğraşıyor ya. O paleti sen şimdi neden düşürdün? Bunlar fazla akıllı oyuncu, ben söyleyeyim mi? Kır şu palet. Kıramadım. Kırdım. Sen işte arkadaşım ben seni salacağım falan mı sanıyorsun? Yani jeneratörleri adamlar hüpletiyorlar. Bu daha kötü bir şey. Reis sen ne yapıyorsun ayıptır sorması?
Hı. Lan da yakalayamadım. Arkadaşlar o fenerlerinizi alırım. Öyle bir yerinize... Sen al. Bir vuruş yedin sen. Şunu mu kovalasam acaba? Kırdım. Reis sen bir gel. Gel sen gel. Sen ne oldu oradaki paleti birisi kırmış biliyor musun? Aslında oradan vurabilirdim ya. Selam. Gel sen gel. Gel sen bittin. Senin artık kurtuluşun yok. Ben olsam kaderini kabul etmiştim. Ha? Gel buraya sen gel.
Do you actually think you could defeat me?
Bak bak yine arkadaşı geliyor. Lan bir sal, adamla teke tek gelmişim burada ben. Yine birisi kendisini iyileştirdi. Oradasın ha? Gel sen gel. Yalnız onun arkadaşı kurtaracak onu, ben bilmiyorum. Nerede oğlum? Bu beni oraya çekmeye çalışıyor da. Burada da birisi daha vardı sanki ya. Aynen. Varmış. Reis selamünaleyküm. Sen böyle can falan basıyorsun yani. Öyle şeyler olur mu ya? Ayıp şeyler bunlar. Hı. Wesker şu kolunu birazcık daha hızlı kullansın. Ha, düşürdüm. Gel reis sen. Ulan video çekiyorum. Videoda toksik takım denk geliyor ya. Gel sen şöyle. Ve buradan da kör edersin artık. Vurdum bir tane. Tamam. Al seni. Sana da bir tane çarptım. Abi kurtarın arkadaşınızı. Ay doğru. Aa. Oğlum dördünüz de mi buradasınız ya? Reis sen gel. Sen gel böyle. Yaz ben bunu kurtarırsam arkadaşı flash tutacak bana. Reis sen hayırdır bu jeneratörü falan yapıyorsun, sen izin aldın mı lan benden? Heh. Gel ben seni asayım, ne dersin? Seni ben şuraya asayım. Hayret bir şey ya. Gel seni şöyle asayım bak. Hem burada bak. Burada bir şey de yokmuş lan şansına. Bak burada arkada fener falan var işte. Geceleri bakarsın öyle. Neyse artık aramızda değil. Ulan arkadaşınız öldü, hala jeneratör peşindesiniz. Sağ şu jeneratörü. Hı? Gitti paletin. Ben sence onu yer miyim? Gel buraya, gel sen gel.
Hı, gel. Aferin. Gel gel sen gel.
Playtime is over.
Seni şuraya asacağım. Siz şuraya jeneratör yaptın demek sana. Gel senin jeneratörün yanında böyle asacağım. Her böyle asıldığın zaman jeneratörü hatırlayacaksın. Gel sen gel. Sana da bir tane çakayım. Bak hala flash tutma derdinde ya. Gel sen gel. Seni de şöyle ben alayım. Reis şimdi seni nereye asayım bak. Şurada güzel bir kancam var benim. Böyle ağaçlar falan var. Temiz oksijen alırsın. Böyle bomba falan var. Şimdi diğeri nerede? Kuldut muydu? Nasıldı işte? İsmini unuttum unutmuşum. Ne oldu lan? Sen bana artistlik yapıyordun değil mi lan? Ha öyle kal işte. Şimdi diğeri nerede? Bakalım nerede arkadaşlar. Helal lan kurtardı arkadaşım. Yalnız ben arkadaşlar kurtarırsa böyle hızlıca gelirim. Bak hala flash tutma derdinde. Ben senin son asılışın zaten değil mi? Aa dur. Son açıl. Hayır ya. Lan. Ay kalkanı varmış. Tüh kalkan da işe yaramadı ya. Bak bak arkadaşını kurtarmak için sürekli burada takılıyor ha. Gel gel seni de ben bir düşüreyim de. Gel sen. Hı, ne haber? Hop vurdum sana. Ne oldu? O kadar artistlik yapıyordun lan. Ne oldu? Ne oldu? Ha gel bakayım sen. Bak sana da güzel kanca denk geldi ha.
You will not see the dawn.
Sana ne oldu ha? O kadar flash tutuyordun bana. Ne oldu? Sana bir mori çekeyim ben şimdi ha. Çekeyim mi sana mori? Şimdi de canavarlı falan yoktur değil mi? Şimdi kucağıma aldıktan sonra bir atlamasın bu. Ya da sana ben mori mi çeksem acaba ha? Bence mori atalım arkadaşlar. Bu hak etti. Hak etti bunu.
Let's finish this.
Reis böyle artistlik yaparsan adamı böyle taklaya getirirler işte. Ya mori de sansür yedi ya. Tamam ilk tur çok güzel geçti arkadaşlar. Şimdi ikinci tura geçelim. Evet arkadaşlar son iki turumuza geçiyoruz. Bakalım. Şu eklenti mi? Ben eklenti demişim arkadaşlar. Adamı değiştirdim. Bari güçlü eklentiler kullanıyorum. Boşa gitmesin diye. Daha doğrusu video için kullandığım için adakları kurudum biraz. Şimdi ne yazıyor? Kurbanları anda tutup kaldırmak için onlar meşrukluğa yakın menziller saldırı eğilimini gerçekleştirmeye yeterli olacaktır. Atılmalar taşıma eğilimini tetiklemez.
Tam bu bilgi sayesinde kazanacağım, inanıyorum. Yalnız şurada bir ekleme yapsalar en azından kurban hızı artışı oluyor dese. Kurban, ay kurban demişim, katil hızı artışı almıyor ki. Tamamdır şimdi.
I shall release Uroboros.
Ya Wesker bak Uroboros yiyeceğim falan diyorsun zaten, Covid'den sonra dünya yamuldu zaten. Şimdi istemiyoruz virüs, pandemi istemiyoruz artık, yeter bu kadar. Ya bak direkt jeneratöre abanıyorlar ya. Reis sen ne yapıyorsun orada? Ben atlayacağım sanıyordun değil mi sen beni? Alın size jeneratör. Bak direkt kendisi tedavi ediyor. Reis sen ne yapıyorsun orada ya? Reis ben sana onu vereceğim mi? Al sana bir tane darbeyi. Bu seni korkutmak için yeterli. Bak hala jeneratör peşindeler ya. Gel sen gel. Amacın ne senin ha? Bak harbi kendisi sırf tedavi et. En azından kendisi tedavi etti. Ona da şükür.
Do you actually think you could defeat
Bunu 3 kişi yaraladım. Sırf jeneratörden uzak dursunlar diye. Şimdi jeneratörden uzak durdunuz. Kaçtılar bunlar. Tam bu kadar korkutmak yeterli bunları. Selamünaleyküm. Reis ne yapıyorsun? Bak hepsi orada ya. Arkadaşım bunları biraz korkutayım da ondan sonra bunları taşıyacağım. Bak hala jeneratör peşinde ya. Ablacığım bak ki jeneratör yok, vermiyorum.
Poor performance indeed?
İzin alacaksınız diyorum, yok diyorsunuz. Ondan sonra sen neden bizi dövüyorsun Allah Allah. Şimdi ben seni nereye asayım? Bak hala birbirini tedavi ediyorlar. Bir şuraya, orada birisi var yalnız. Şöyle ben bir atlayayım. Aynen, gel bakayım sen gel. Gel bakayım. Ben az önce sana vurmadım, sen demek iyileştin ha. Hop bir tane indirdim sana. Üzerine bir tane tekmeye basayım. Aslında tekmeyle vurmuyoruz. Uroboros'la vuruyoruz. Galiba virüsün ismi bu. Sen oraya mı koştun direkt? Neyse ben şuraya gideceğim. Orada bir tane yaralı var. Keşke kovalasaydım olurdum aslında. Yakaladım seni. Yakalayamadım. Canı varmış. Kalsın şu burada. Şimdi gel sen gel bakalım. Diğeri de buralarda, sesini duydum. Ha tamam, benim şu hızlı atlayış da doldu. Yalnız ben bıçak da vurabiliyorum hani. Hop, ben yemem onu. Zamandır. Yalnız bir tane jeneratör elden gidiyor. Geleceğim oraya, geleceğim.
Allah vallahi jeneratörden gidiyor. Koş koş koş. Wesker koş, biraz topuk falan at. Şu adamı as. Vallahi jeneratör %70 yapmışlar. Neyse neyse iki kişi yap. Lan jeneratörlerim gidiyor. Bırakın lan jeneratörümü. Ne haber?
You disappoint me.
Kardeşim ben seni uyardım ama.
Is that the best you can?
Uyardım ben seni. Yalnız bir jeneratör daha tehlikeli. Seni nereye asabilirim acaba? Bak şurada manzaralı bir kancam var. Böyle tam evin yanında. Böyle izlersin artık. Siz ne zaman jeneratör yapmak için izin almadınız. Şş, neredesin sen? Bu karga da uyuyor şu an. He. Bu karga mahluka şikayet edeceğim de. Maaşlarını kesin, bu kadar da olmaz ya. Dur, arkadaşını kurtarmaya gidiyor. O zaman arkadaşını kurtarmana izin vermeyeceğim. Bak bak, arkadaşını kurtarmaya çalışıyor. Gel buraya.
Playtime is over.
Öyle arkadaşını kurtarırsan ben seni asarım. Gel bakayım. Başka isteyen var mı? Buralarda biri vardı. Alucard gitmiş, diğerini kurtarmış. En azından mantıklı. Bak jeneratör hala... Atlasana kardeşim. Atlamayacaksın değil mi? Tamam şimdi atladı. Hop! Yakaladım.
Is that all you have?
Şimdi hemen şuradaki kancayı da asalım arkadaşım. Bir daha jeneratör yaparken izin aldığını göreyim. Ulan jeneratör iki kişi oturmuşlar. Hayır hayır hayır. Bırakın jeneratör, izin almadınız. Selam. Zaten ikiniz de yaralısınız. O jeneratör biraz salmış gibi hissediyorum şu an. Hı? Aynen. Hop.
Too bad you won't make it much further.
Gel sen. Hemen şurada kanca mı vardı? Ne vardı? Ha şurada var. Hemen asayım şunu. Jeneratöre bir tane tekme koyalım da gerilesin. Koş koş koş. Şöyle bir tane patlatalım. Bum. Başka isteyen var mı? Şimdi bunlar en son neredeydi? Şuradaki jeneratörde değil. Burada da ses yok. Buralardalar galiba. Hop! Ulan senin burada ne işin var? Ben evden kısa dönmek için girmiştim. Neyse bunu da bulmuş olduk arkadaşlar. Bak şurada güzel bir kanca var. Böyle evin içinde sıcacık sıcacık oturursun. Evde zaten arkadaşlar 4+1 galiba. Reis selamünaleyküm. Aynen reis. Aynen atla öyle. Adamlar sürekli dibime atlıyorlar ya. Sen ne yapıyorsun ha? Sen o paletle kendini savurabileceğini mi sanıyorsun ha?
Şuna bir tane çaktım. Hop. Artık palet yok. Bu arkadaş... Ha, bunda kum torbası var. Ben yer miyim sence onu? Ne oldu? Kum torbanı kullanamadın mı? Yoksa kullanırken vurmadın mı? Seni nereye asım acaba?
I'll see you dead.
Biraz Wesker sinirli arkadaşlar. Öleceksiniz falan diyor. Ama haklı. Cidden haklı. Gel bakayım.
Just getting started.
Ulan hiç kimse de ölmemiş ya. Herkesin son canı kalmış. Bakayım nerede bunlar? Burada sesler yok. Ama şurada sesler var. Mahluk bizim yerimizi ele geçirmiş jeneratörü. Teşekkür ediyoruz. Abi hızlı atlama var diye atlamıştım ama yokmuş. Reis sen gel. Hop! Vurdum sana bir tane. Senin son canın değil mi? Arkadaşın o yüzden seni koruyordu. Gel gel seni ben şöyle. Seni şuraya asayım ben. Meg gelmiş. Meg'i de asacağım. Reis sen öl artık ya. Sen oyundan artık bir alt F4 bas. La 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 la. Selam. Gel gel sen gel. Herkes bir canını doldurmuş. Dur şimdi paleti devirecek o. Hop kırdım. Artık palet yok. Hı. Vurdum buna bir tane daha. Şu aramdaki mesafeyi kapatayım. Hop. Tamam. Buradaki paleti ben... Aa dur, hızlı atlamam vardı. Ben neden atlamadım ki? Ama atlamaya gerek kalmadı. Ay aklıma gelmedi. Jeneratör gitti. Hayır gel buraya. Resmen böyle kaçıyorsun, ayıp oluyor. Ben söyleyeyim. Adam kaçmış galiba. Kırdım canım. Sen yine atlarsa ben yüksek atlayacağım. Gel buraya. Hı, tuttum seni. Ben onu yaptırmam yalnız. İki jeneratörü kaldı.
I tire of wasting my time with you.
Bu da mı öldü? Bu ne, astığım kişi ölecek galiba. Dur. Şu jeneratör büyük ihtimal arkadaşı yapıyor. Aynen yapıyormuş. Sesini duydum. Şuradan kaçmış.
Ha, saklanabileceğini mi sanıyorsun sen ya? Vurdum buna bir tane. Bunun amacı neydi şu an? 360 falan atmaya mı çalışıyor? Gel sen. Bir tane jeneratör tehlikeli. Ama arkadaşı da tehlikeli. Hadi bakayım. Arkadaşı ve jeneratörü ben. Hop al şunu şuraya. Evin içinden hızlıca gidebilir miyim acaba? Ah, tek kişi kaldı. Abi oyunda tek kişi kalmak çok kötü bir şey. Çünkü adam kapak geliyor. Kapak da adamın önüne geliyor. Öyle mal gibi kalıyorum işte. Bak tek kişi. Dur, izler mi var şurada? Hayır. Ay, şimdi bunu bulmaya çalışacağım. Aa dur, kapağı bulun. Kapağı kapat. Şimdi çıkış tam da buradaymış. Çıkış kapısının sucusu ne? Evet, topuklamış buradan. Hayır. Ha, ne yapacaksın sen şimdi? Ben kıracağım ki paleti şimdi anlık. Ne yapacaksın sen? Hı, ne oldu? Kardeş ne oldu ha? O kadar böyle bize böyle pat diye deviriyorsun. Böyle mal gibi. İzin versek mi acaba? Bir düşüneyim. Tamam lan, izin veriyorum, hadi çık. Tamam tamam, hadi çık, izin verdim. En azından izin aldı arkadaşlar. <laughs> Hadi hadi kaçma, izin vereyim. O kadar size patakladım. Şimdi şöyle pislik yapıp şunu şöyle atasım geliyor da neyse yapmayacağım. Neyse, bu videonun başlangıcı en azından bu kaçsın. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Vallahi içimde size şunu şöyle fırlatasım <laughs> geliyordu neyse. Hadi reis git bakayım. Bir daha gelme ha. Böyle anlat millete, Wesker abim bizi böyle taklaya getirdi falan de, tamam mı? Tam kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Kanala abone olursanız, bu tarz videoları seviyorsanız abone olabilirsiniz. Tamam o zaman ben kaçıyorum. Hoşça kalın.